Merhabalar, merhabalar. Ben Ali Eren Alaca. Ney eğitimi serisinde ikinci bölümdeyiz. Bu bölümde müjdemi sizden isterim. Çünkü ney üflemenin en hızlı tekniklerinden birini size göstermiş bulunmaktayım bu videoda. Bu taktik ne mi? Çok basit. Islık çalmak. Mesela bunun gibi sesleri siz de benim yaptığım yöntemleri uygularsanız ve azminizi bırakmazsanız, yani neyinizi elinizden hemen düşürmezseniz emin olun ki 5-10 dakika içerisinde bir antrenmanla benim yaptığım bu sese çok benzer bir ses çıkarmayı başarabilirsiniz. Nasıl mı? Şunun gibi sesler geliyorsa da hiç üzülmeyin, doğru yoldasınız. Gösteriyorum şimdi. Bunun gibi sesler geliyorsa kesinlikle üzülmeyin, çünkü doğru yoldasınız. Tekrardan 5-10 dakikalık bir antrenmandan sonra çok güzel bir ses çıkarmayı başaracaksınız. Bunun garantisini size veriyorum. Yani eğer dudaklarınız güçlüyse, yani güçlü bir ıslık sesi çıkartabiliyorsanız emin olun ki siz ney üfleyebilirsiniz. Şimdi gelelim. Burası işin en zor kısmı aslında arkadaşlar. Neyden ses çıkarmak, üflemede, yani üflemeyi bunun yanında küçük bir şey olarak görebilirsiniz. Sesi bir kere doğru düzgün ve kuvvetli çıkarttığınız anda ney üflemek sizin için bitmiştir. Kendi başınıza ney idmanlarına başlayabilirsiniz. Bunun devamı nasıl yapacağınızı part 3'te göstereceğim. Onu da yakın bir zamanda yükleyeceğim. Haberiniz olsun. Şimdi geçelim tekrardan ıslıkla çalmaya. Görüyorsunuz neyden ne kadar kuvvetli bir ses çıkıyor. Ve ben bunu çok kısa bir zamanda bu yöntemle öğrendim. Bakın, çoğu gittiğiniz kurstaki hocalar bunu size söylemez. Ve siz de sabahtan akşama kadar neyde doğru açıyı bulmak için aynı şu şekilde ararsınız. Bazı hocalar diyor ki bu şekilde üfleyeceksin. Yalan. Veya bazısı diyor ki böyle üfleyeceksin. Yalan. Ses çok keskin ve tiz çıkar. Olmaz. Doğru üflemek için tam dudağınızın açısını neyi şu şekilde ayarlayarak bulmanız lazım. Bunun gibi. Neyse. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir yorum atarsanız da sevinirim. Teşekkürler.